Aracımız Passat. Kronik boya dökülmeleri var. Cam kenarları ve cam üzeri. Hüseyin, hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk.
Nereden gelmiştin Hüseyin?
Kahramanmaraş.
Bazılarına batıyor bu soru sorduğum.
<laughs>
Bu da şehir dışarısından. Arkadaki de öbür taraftaki de. Şu anda 4 tane aracım var. 4'ü de şehir dışarısında. Şimdi biz bunu tamir ettiğimizde çelik rötuş sistemiyle bunu tamir edeceğiz. Bunu tamir ettiğimizde biz şunu yapmış olmuyoruz. Azıcık araştırdım. Ampulü 1880 yılında bulmuşlar. Tamam mı? Edison dediği. Uçağı, ilk uçağı 1903 yılında uçurmuşlar. Tabii gelişmesi var. Otomobil de 1885 yılında benzinli. 1850 yılında normal işte ufak tefek yürüyeceğini yapmışlar. Ben bunları yapmayacağım. Atomu parçalamayacağım. Atomun bombasını da 1945'te yaptılar, attılar zaten. Bu bir çelik rötuş, bu da bir sistem. Allah bize nasip etti, biz icat ettik. Bize yakıştıramıyorlar biliyor musun Hüseyin? Yabancı diyor ustaları seyret. Tamam. Onlar diyor bu işi yapıyor diyor. Anlatabildim mi?
Evet.
Kardeşim bu da bir sistem. Bunun sahibi ve işleticisi Allah bize nasip etti biziz. Hem ben icat etsem de lan sana ne zararı var be adam? Hüseyin durduk yere niye gelsin ki? Kahramanmaraş'ta.
O kadar yolu kat etsin gelsin.
Bir de videonun altına yorum yapmış. Gaziantep'te var işte, altına birisi yorum yapmış. Diyor ki bize de söyle biz de gidelim. Yok kardeşim. Yok yahu. Onun için birisi bir şey yapmış, lan bir teşekkür edin, bulmuşsa, icat etmişse, ne bileyim ne yapmışsa ya, iyi bir şey yapmışsa teşekkür edin, ne var yani? Etmenize de gerek yok, İzledin, şey olmaya gerek yok, ahkam kesmeye falan gerek yok. Herkesin bir işi var. Allah bana nasip etti, ben 50,5 yıldan beri, yani 51 olmadı, 50,5 yıldan beri bu sektördeyim ve bu işteyim. Tamam mı? Sokaktan geçerken olmadık. Sokaktan geçerken de bulmadık nacizane. Bu tamir olduğunda %100 olmayacak. Her zaman söylüyorum. Oradan bakınca biraz belli oluyor falan filan işi var ya. Ya belli olacak kardeşim. Bu adam bunu boyatmayacaksa en işi yaptıracak iş bu. Bunu da yapan benim. Hem seni niye geliyor? Senin için bir şeyler uğraşıyoruz misalen senin aracına da. Ya sana ne zararı var uğraştığının? Sana da söyledim bu kadar olur, böyle olur, bu kadar zamanda biter. Doğru değil mi Hüseyin?
Doğru.
Sen övme diyor, kendin övsün diyor. Bugün ayın 26'sı değil mi?
Evet. 25'i.
25'i mi? 25'i. 4 farklı ilden adam getirtebiliyorsam şükürler olsun diyelim. Hepinize teşekkür ederim.
Yeterlidir. Bu tamir oluşunu da göstereceğim ayrıca. Teşekkür ederim. Aracımız Passat. Burada boya dökülmesi vardı büyük. Çelik rötuş sistemiyle rötuşumuzu yaptık. Arkadaşımıza teslim edeceğiz inşallah.